Ben Deniz diyorum aga.
Ee, şöyle bir şey var.
Evet.
Ne?
Deniz kalıyorsa.
Abi bir şey.
Kanka,
Siz, bir dakika dur bir dakika. Oğlum bir bitireyim.
Ama bir dakika bir dakika.
Fettah
Morphea'nın şu an self report attığını düşünmüyor da değilim yani.
kanka şöyle oldu, anlatayım hemen. Ee, ben tam Medbay'in önüne geldim.
Anlat.
Üstüme kapı kapandı, tamam mı? Upper Engine ve kafeteryanın da kapısı kapandı. Bayağı bekledim. Ee, şey sandım hani ne bileyim vent açacak falan hani Medbay'den falan çıkar diye düşündüm. Öldürülmüş. Büyük ihtimal Medbay'de öldürüp security'ye falan gitti, tamam mı orospu çocuğu. O yüzden şu an yeni alındığını düşünüyorum kill'in. O yüzden elektrikte şu an siz ikiniz misiniz? Onu soruyorum.
Evet.
Evet.
Fettah'la beraberiz.
Tamam Den- Deniz'e ver o zaman amına.
Verdim.
Kanka şu an kaç katil var?
kanka, kanka ben değilim amına koyayım.
Çıkar. Kanka Deniz'e ver Deniz'e ver.
Kanka ben Arflex olduğunu
Ya bu nasıl bir bir
Ama ben seni V
düşünüyorum.
şey diyeceğim bak.
P S'de gör.
Bir şey diyeceğim amına kodumun kızı. Bu nasıl bir savunma şekli? Ben katil değilim. Benim alnımda imposter mı yazıyor?
Lan gerizekalı. Lan bir kere gerizekalı demek ne lan mal orospu çocuğu.
Orospunun evladı. Sen geri zekalı mısın? Bu nasıl bir savunma şekli?
Ben
Kanka bir şey diyeceğim.
Kanka,
Weapons'taydım.
Deniz katil olsaydı beni keserdi zaten.
Morphia beni gördü. Ondan sonra admin'e indim.
Weapons'ta